Bir Kürtçe biliyorum, başka biliyorum başkanım. <laughs> Allah.
İyi hadi. Aç götürüp aç getirmiyorsunuz değil mi?
Yok başkanım, en güzel şekilde ağırlıyor Sayın Başkanım.
İyi hadi.
Daha o konuda bir şikayet almadık Sayın Başkanım.
Şikayetli ol yok değil mi?
Yok.
Var mı bir isteğiniz bir arzu? Çocuklar yok mu? Çocuklar gelmiyor mu? He?
Şeye gelen şeyde iki bin beş doğum üstü e, alınmayacak.
on beş yaş altı.
Gezmeyi sevdik. Biz teşekkür ederiz. Biz. Erkekler kültürel şeylerde biraz zayıftır. Bayan... Gördüğünüz gibi tabii e, tüm mahallelerimiz, özellikle otuz üç mahallemizin e, her hafta bir mahalle olmak üzere yaklaşık altmış kişiyi bizim kendi antik kültürel değerlerimizi, değerlerimizi görmesi için onları e, götürüyoruz. E, bu haftada e, Cumhuriyet Mahallemiz var. Yaklaşık altmış kişi. Biraz önce de bahsettiğim gibi e, müthiş bir antik kültüre sahibiz. Ta Hititlerden gelen yaklaşık yirmi küsür medeniyete ev sahipliği yapılmış, yapmış bir kültüre sahibiz. Dolayısıyla burada öncelikle bizim e, kendi hemşerilerimizin buraları ziyaret etmelerini istiyoruz. E, burada e, işte klasik olarak bildiğiniz gibi Nemrut var, Cendere Köprüsü var. İnanç turizmi açısından Safvan bin Muattal var. Yine hakeza Eski Kahta Kalesi var. Karakuş Tümülüsü var. Perre var. E, dolayısıyla bu kadar güçlü bir kültürü önce bizim tanımamız lazım ki başkasına tanıtabilelim diye. Bu anlamda e, hemşehrilerimiz de çok memnunlar, çok mutlular. Tabii onların ihtiyaçlarını da karşılamak koşuluyla bu geziyi planlıyoruz. E, tekrar onlara hayırlı yolculuklar, hayırlı geziler diliyorum.
Kadınlar adına çok mutlu oldum. Çünkü gerçekten kadınlarımızın buna çok ihtiyacı vardı. E, çünkü kiminin eşi, kiminin işte durumu olmuyor, gezemiyorlar, dolaşamıyorlar. Başkanımıza çok teşekkür ederiz bu konuda. Bu imkanı sağladıkları için, muhtarımız da vesile olduğu için. E, çok çok iyi olacak bayanlarımıza. Biz çok teşekkür ediyoruz. Yoğun. Şu an yer bile yok. Yani gitmek istiyorlar. Daha eksik fazlalarımız var. İkinci bir e, düzenleme sağlarlarsa tekrar gidecekler. Ben hiç görmedim.
Görmeyen var mı?
Görmeyen de vardır eminim. Çünkü imkan olmayınca dediğiniz gibi Nemrut ayağımızın dibinde değil. Görmek istiyoruz ama işte imkanımız olmuyor, araç olmuyor, işte uzak olduğu için. Bu çok güzel oldu bizim için.
Bu bizim mi? Bizim olsun. O zaman siz e, bir binin. Öne de şey e, Sevgi Hanım'ı alalım. O çok istiyor.
E, Bineyim mi?
Çok memnun oldum. Teşekkür ederim.